Buna itiraz eden muhataplarımla konuşurken efendim onlara şöyle söylüyorum. Peki o zaman senin ve herkesin rahatlıkla şöyle gözünü yumup kütüphaneye elini attığında o dönemin tarihiyle ilgili herhangi bir kitabını varsın gözünü kapatarak, gözünü kapatıp bir kitaba elini atsın, o dönemin tarihiyle ilgili alsın o kitabı. Ya hangi kitap? Senin beğendiğin kaynaklar mı? Belki senin okuduğun kaynaklar yanlış söylüyordur. Bu tartışmaların hepsini de bertaraf etmek için istediğiniz herhangi bir kaynak, herhangi bir Osmanlı tarihi kitabı, efendim falanca kişinin yazdığı ya da filanca kişinin yazdığı Osmanlı tarihi kitabını ilgili dönemi elinize alıp açın, burada görürsünüz. Nasıl yani? Böyle mi yazıyor? Hayır. Size onu açıkça söylemez. Ha o zaman sen burada uçuk yorum yaptın. Bakın ben bilgileri söyleyeyim. Ben orada uçuk yorum yaptım mı yapmadım mı siz onu oradan görürsünüz. Yani bir hırsız evini soyacağını size söylemez. Hırsızın sizin evi soyacağını sizin anlamanız lazım. Hırsız oralarda dolanıyorsa, birkaç keşif yapmışsa, şüphelendiğiniz bir kişilikse oradan tedbirler alabilirsiniz. Bakın Osmanlı Hariciye Nezaretinin Londra'da kurulması meselesi bu kadar muğlak bile değil. Hırsızın sizin evin etrafında dolanması gibi şüphe çekici hareketler kadar belirsiz bile değil. Çok açık. Şimdi o yüzden muhatabıma diyorum ki bilgileri vereceğim, değerlendirmeyi sen yap. Osmanlı Hariciye Nezareti Londra'da mı kuruldu, İstanbul'da mı kuruldu? Bunun kararını daha sonra da sen verirsin diye efendim bilgileri ona göstereceğim. Madem benim bu ifademi değerlendirme, uç bir ifade, esrarengiz yaklaşım diye buluyorsun, o zaman sana bilgileri söyleyeyim. Varsın değerlendirme senin kullandığın şekliyle karşımıza çıksın. Bir söyle bakalım neymiş senin yapacağın değerlendirme. Şimdi bakın muhatabıma söylüyorum. Diyorum ki iki bilgi sana yetecek. Bir, Divan Teşkilatı Tanzimat döneminde lağvedilip bakanlıklar Tanzimat döneminde kuruldu. Bu bilgiyi biliyor musun? Evet, doğru. Bakanlıklar Tanzimat döneminde kuruldu. Burası tamam mı? Buna bir itiraz var mı? Yok. %50 tamamlandı. Benim yorumumun dayandığı bilginin %50'si tamamlandı. Yani bakanlıklar Tanzimat döneminde kuruldu. Peki. Bakanlıklar nerede olur? O ülkenin başkentinde olur. Şimdiki bakanlıklar Türkiye Cumhuriyeti'nde nerededir? Ankara'da. Sağlık Bakanlığı nerede? Ankara'da. Tarım Bakanlığı Ankara'da. Efendim Çevre Bakanlığı Ankara'da, değil mi? Osmanlı dönemindeki bakanlıklar nerede olur? İstanbul'da olur. Değil mi? İstanbul'da olur. Burayı unutmayın. Şimdi birinci bilgi neydi? Bakanlıklar sistemine Tanzimat döneminde geçildi. Bakanlıklar Tanzimat döneminde kuruldu. Bir. Yani bu bağlamda Hariciye Nezareti de Tanzimat döneminde kuruldu.
Bu bir. İki, ne dedik? Bakanlıklar nerede olur? İstanbul'da olur. Yani başkentte olur. Fransa'nın bakanlığı tabii ki Paris'te olur. Almanların bakanlıkları Berlin'de olur gibi. Başkentte olur. Peki ikinci bilgiyi söylüyorum. Her tarih kitabında bunu görürsünüz. İfade şu. Uhdesinde yani yetkisinde Hariciye Nezareti yani Dışişleri Bakanlığı olmak üzere Londra Büyükelçiliğine atandı. Kim? Mustafa Reşit Paşa. İfade bu. Yetkisinde Hariciye Nezareti Dışişleri Bakanlığı olmak üzere Londra Büyükelçiliğine atandı. Bakın size bir örnek söyleyeyim. Şimdiki Dışişleri Bakanı. Londra demeyelim hadi. Ne diyelim? İtalya. Roma'ya her hafta gitse. Her hafta. Efendim ya bir dakika ya, bu Dışişleri Bakanı İtalya'ya niye gidip duruyor deyip en azından şu kadar bir şüphe duymaz mısınız? Haftada 2-3 gün gitse, her gün gitse ya da Roma'da yerleşse, Roma'da kalsa hiç mi şüphelenmezsiniz? Lütfen elinizi vicdanınıza koyun. Hiç mi şüphelenmezsiniz? Bizim bakanlığımız nerede? Dışişleri Bakanlığı Ankara'da olması gerekir ve orada şu anda. Ama şimdiki Dışişleri Bakanı gidip Roma'da yerleşecek. Bir düşünün bakalım, İtalya'nın başkenti. Aynen öyle oldu. Hariciye Nazırımız Mustafa Reşit Paşa Londra'da yerleşti. Londra'da yerleşti. Efendim bir de Londra Büyükelçiliği sıfatı elde etti. Yani Osmanlı'da bir kişi daha yok muydu? Dışişleri Bakanı olarak İstanbul'da kalacak, başkentte yani. Bir tanesi de Londra Büyükelçisi olacak. Mustafa Reşit Paşa'yı bu kadar seviyorsan İstanbul'da Dışişleri Bakanı yap, İstanbul'da tut. Yo, Büyükelçi olmasını istiyorsun, Londra'ya gönder, Londra'da Büyükelçi olsun. Neden hem Dışişleri Bakanı hem Londra Büyükelçisi gidiyorsun Londra'da tutuyorsun? Dışişleri Bakanlığı çok daha mı önemsiz, Londra'ya gönderiyorsun? Yine Londra Büyükelçisi olsun, İstanbul'da kalsın. Ya olur mu şimdi Londra Büyükelçisi İstanbul'da mı olur? Londra Büyükelçisi İstanbul'da olmaz da Osmanlı Dışişleri Bakanı'nın ne işi var Londra'da? Değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim, İngilizler size ya da herhangi bir güç size yapacağı hamlenin asıl sebebini, asıl hedefini söylemez. Öyle süslü bir cümle kullanır. Der ki, uhdesinde Hariciye Nezareti olmak üzere Londra Büyükelçiliğine atandı. Ya öyle olur. Ve Mustafa Reşit Paşa'yı Londra'ya gönderirsin. Londra'da o İngiliz makamlarıyla içli dışlı bir şekilde efendim İngilizlerin çıkarına mı Osmanlı'nın çıkarına mı işler olup olmadığını orada yürütür. Ya İngilizlerin mi Osmanlı'nın bunu nasıl anlarız? Sonuçlardan anlarsınız, merak etmeyin. Bir iki tane sonucu söyleyeceğim zaten.
Yani bu artık burası net anlaşılıyor mu? Hariciye Nezaretinin Osmanlı Dışişleri Bakanlığı'nın nerede kurulduğu? Osmanlı Dışişleri Bakanı'nın Londra'da ne işi var? Ziyarete gider gelir, işidir. Paris'e gider gelir, işidir. İspanya Madrid'e gider gelir, işidir. Ona bir şey söylemiyorum. Nasıl gider oraya yerleşir? Bakın bir şey söyleyeyim. Bu sömürge ülkelerinde sömürgecilik bakanlıkları vardır. Biz ne demişiz İngiltere'ye adeta? Bir dakika İngiltere, sen rahatsız olma. Ben sana Dışişleri Bakanımı göndereceğim. Sen ona vereceğin her türlü talimatı onun eliyle ben yürütürüm der gibi biz Dışişleri Bakanımızı Londra'ya göndermişiz. Ya İstanbul'da Dışişleri Bakanlığı arıyoruz, tarıyoruz, yok. Ah, bizim Dışişleri Bakanlığımız Londra'da çıkıyor. Londra'da iki tane Dışişleri Bakanlığı var. Biri kendisinin, biri bizim. Bunu bilmiyorum. Belki başka ülkelerin Dışişleri Bakanları da oradadır. Böyle bir şey olabilir mi ya? Senin Dışişleri Bakanı kalıcı olarak Londra'da ne işi var? Ne işi olduğu nasıl anlaşılıyor? Bakın 1838, diğer videomuzda bunu değerlendirmiştik. 1838 Balta Limanı Ticaret Sözleşmesi, Osmanlı sanayini bitiren sözleşme olarak bunu anlatmıştık. Mustafa Reşit Paşa tarafından imzalandı ne yazık ki. Reşit Paşa'nın Londra'da ne iş yaptığı burada ortaya çıkıyor. Bugün Montreux Boğazlar Sözleşmesi ile karşımıza çıkan, egemenliğimizi kısıtlayan o süreç 1841 Londra Boğazlar Mukavele Namesi olarak o dönemde imzalanarak başladı ve başımıza yine Mustafa Reşit Paşa tarafından bela edildi. Düşünün siz Yozgat'ı, kendi şehriniz, Yozgat'ı uluslararası konsorsiyumla yönettiğinizi düşünün. Bu egemenlik sınırlarınızı efendim zorlamak, egemenliğinizi ihlal etmek anlamına gelmez mi? Mersin'i uluslararası konsorsiyumla yönettiğinizi düşünün. Lozan'da böyleydi Boğazlar. Montreux'de statüsü değişti ama geçişlerden biz ücret alamıyoruz. Yine egemenliğimizi kısıtlıyor. Bu nerede oldu? 1841 Londra Boğazlar Mukavele Namesi ile oldu. Kim yaptı? Mustafa Reşit Paşa. Kim bu? Osmanlı Hariciye Nazırı ilk. Osmanlı Hariciye Nezaretini, Osmanlı Dışişleri Bakanlığı'nı Londra'ya taşıyan adam. Ha, Londra'da taşıması boşuna değilmiş. O Thames Nehri'ni izlemek için, efendim Londra'nın coğrafi güzelliklerini, manzarasını izlemek için falan değilmiş. Keşke onun için olsaydı. Aleyhimize kalıcı anlaşmaları imzalamak için ne yazık ki. Başka? Osmanlı ilk defa borç alma süreci efendim Mustafa Reşit Paşa ile başlayan dönemde oldu. Mustafa Reşit Paşa tarafından olmadı tabii ki ama o süreci başlattı. Hariciye Nezaretinin orada kurulmasıyla başladı bu. İlk defa borç orada efendim işleme konuldu. Fakat ilk borç alınacak heyeti, ilk borç aldığımız ailelerden efendim Görüştüğümüz ailelerden bir tanesi olan, şaşıracaksınız, ismini söyleyeceğim, komplo teorisi değil, Namık Paşa Osmanlı borçlanması diye yazın internette, PDF olarak bilimsel makale olarak görürsünüz. Efendim Rothschild'ler. Rothschild'ler yani ilk borçlandığımız, onu tanıştıran da yine Mustafa Reşit Paşa'dır. Yani Osmanlı Hariciye Nezareti'nin Londra'da kurulması tek başına kurulmuş olmuyor. Keşke kurulup öyle geri gelmiş olsaydı. Hayır. Orada kuruldu. Orada işleyişini sürdürdü. Aleyhimize anlaşmalar, Balta Limanı Ticaret Sözleşmesi, Londra Boğazlar Mukavelenamesi, Osmanlı ilk borçlanma süreci, onların hepsi orada gerçekleşti. Biz bunu tarih kitaplarında nasıl okuyoruz? Yetkisinde Osmanlı Hariciye Nazırlığı olmak üzere, Osmanlı Dışişleri Bakanlığı olmak üzere Londra Büyükelçiliğine atandı şeklinde sadece bu cümleyle görüyoruz. Ya niye Dışişleri Bakanlığı'nı da aldı götürdü uhdesinde? Değerli izleyiciler, kimse size, az önce söyledim unutmayın, bir daha tekrar diyorum. Kimse size sizin aleyhinize yapacağı oyunları teker teker açıklamaz. Bunu sen anlayacaksın. Tabi anlarsan. Anlamazsan kendi topraklarında hamleyi görürsün. Ne yazık ki Dışişleri Bakanlığı'nı orada kurdurtursun, ruhunda bunu duymaz.